Değerli Denetim T V izleyicilerim, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizlerle şirketlerde yaşanan yolsuzluklar konusundaki videolarımızı paylaşmaktayız. Bugünkü videomuz şirketlerde yaşanan yatırım yolsuzluklarıyla ilgili olacaktır. Hepimizin aslında yakından bildiği veya basından takip ettiği üzere şirketler çeşitli yatırım vaadiyle vatandaşları dolandırabilmektedir. Keza şirketler bu vaatlerle başka şirketleri de dolandırabilmekte ve zarara uğratabilmektedir. Ülkemizde yakın zamanda yaşanan Çiftlik Bank isimli yolsuzluk ile seksen binin üzerindeki vatandaşımız dolandırılmıştır. Keza Bitcoin yolsuzlukluğu ile yine bir o kadar vatandaşımız dolandırılmıştır. Geçmiş tarihlerde ise yurt dışı kökenli holdingler sayesinde ülkemizde birçok vatandaşımız dolandırılmış ve zarara uğratılmıştır. Bu holdingler yurt dışından topladıkları paraları hatalı yatırımlarla kullanılmaz hale getirmiş ve kişilerin zarar etmesine sebep olmuştur. Yatırım yolsuzlukları ile ilgili örnekleri çoğaltmak mümkündür. Şirketlerin borsadaki hisselerinin artırılması amacıyla hayali yatırımlar, olmayan yatırımların pazarlanıyor olması da bunların bir örneğidir. Detayları slaytlarımızda anlatacağımız üzere şirketlerin yatırım yolsuzlukları oldukça önemli bir yolsuzluk türü olarak karşımıza çıkmaktadır. Slaytlarımıza geçecek olursak, öncelikle yatırım kavramını irdeleyelim. Yatırım, gelecekte gelir elde etme düşüncesiyle bugünden fedakarlıkta bulunma faaliyetidir. Yatırımcının beklentisi belli bir risk düzeyinde olabilecek en yüksek getiriye sahip olabilmektir. Yatırımcı birikimlerinden fedakarlık ederken fırsat eşitliği çerçevesinde ve güven ortamı içinde yatırım eylemini gerçekleştirmek ister. Yatırım kavramı ekonomik anlamda sermaye kullanımı ya da kar elde etmek amacıyla sermaye bağlamayı ifade eder. İşletmelerde yatırım hileleri. Yapılmamış olan yatırımların yapılmış gibi gösterilmesi veya yatırımların olduğundan büyük gösterilmesi şeklinde görülmektedir. Ülkemizde çoğunlukla yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan yüksek kar payı vaadiyle toplanan paraların iyi planlanmamış yatırımlarda kullanılması, bankerlik sisteminde yüksek kar payı ödeme sözüyle para toplanması şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Yatırım hileleri yönetim hileleriyle yakından alakalı bir hile türüdür. Bu tür hilelerde hileli ya da işe yaramaz yatırımlar bunun farkında olmayan yatırımcılara satılır. Yatırım hileleri biraz önce de ifade ettiğimiz üzere yönetim hileleriyle yakından alakalı bir hile türüdür. Şöyle ki yönetim hilelerinde işletme yöneticileri işletmenin mali tablolarını manipüle ederek açıklanan karların işletme gerçeklerinden farklı bir biçimde gösterilmesi için gayret ederler. Yüksek gösterilen kar rakamları ise işletmenin hisse senetlerinin üzerinde etki yaratacaktır. Yatırım hilelerinde ise hilekarlar hileli vaatlerde bulunarak veya gerçekleri çarpıtarak kişileri yatırım yapmaya yönlendirirler. Bu tür hilelerde hileli ya da az işe yarayan yatırımlar bunun farkında olmayan yatırımcılara satılır. Bu tür hilelerde hileli ya da işe yaramaz yatırımlar bunun farkında olmayan yatırımcılara satılır. Yönetim hilelerinde mali tablolar yanlışlıklar içerecek biçimde hazırlanır. Yatırım hilelerinde ise işletmenin yanlışlıklar içeren bu mali tabloları kişilere yatırım yapmaları için sunulur. Ancak kişilerin gerçek dışı veriler ile kandırılarak yatırım yapmalarına neden olunduğundan ortaya çıkan hile türü yatırım hilesidir. Bu tür hilelerde hileli ya da işe yaramaz yatırımlar bunun farkında olmayan yatırımcılara satılmaktadır. Ülkemizde Çiftlik Bank adı verilen yöntemle seksen bin kişi yaklaşık beş yüz milyon T L'nin üzerinde dolandırılmıştır. Bitcoin firması Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in yurt dışına kaçması sonucu yaklaşık üç yüz doksan bir bin yatırımcı mağdur olmuştur. Yurt dışı kökenli batık holdingler, ülkemizde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan toplanan paralarla kurulan ancak akıllı yatırımlar yapılamadığı ve iyi yönetilemediği için batan çok sayıda firma bulunmaktadır. Yatırım hilesi türleri. bir. Piramit hilesi. Ülkemizde saadet zinciri olarak da gündeme gelen bu hile türünde kişiler gruba dahil ettikleri her kişi başına belli bir kar almaktadırlar. Kişi sistemin içerisine girebilmek için bir ödeme yapmaktadır. Sistemde kazanmaya başlayabilmesi ise her biri kendisi gibi para yatırarak sisteme katılmayı isteyecek kişiler bulup sisteme katabilmesine bağlıdır. Sistem kattığı her kişi için para vermektedir. Sonuç olarak katılımcı bir yerde sınırlı kalacağından dolayı zincir bir yerde kopmaktadır. iki. Ponzi hilesi. Charles Ponzi yatırım hilelerinin babası olarak bilinmektedir.
Bir İtalyan göçmeni olan Charles Ponzi, Amerika'ya göç ettikten sonra hile terminolojisine de Ponzi hilesi olarak geçmiş olan hile olayını gerçekleştirmiştir. Hilekarlar ilk başta yatırımcılara söz verdikleri yüksek getirileri öderler ve bu ödemeyi görenler daha fazla para yatırmaya başlarlar. Çevrelerindeki insanlara söylerler ve onlar da para yatırırlar. Ne zaman ki yatırılan para miktarı hilekarın istediği seviyeye gelir, hilekar paraları alıp ortadan kaybolur. Charles Ponzi'nin bu yatırım hilesine kullandığı yatırım aracı o zamanlarda A B D'de ve diğer ülkelerde posta kuponlarının farklı fiyatlardan satılıyor olmasından dolayı pulun ucuz olduğu ülkelerden posta kuponu alıp pahalı olduğu ülkelerde satacağını ileri sürerek aslında bir arbitraj karı elde edeceğini ileri sürerek bu yöntemi denemesiydi. Ponzi doksan günlük kısa bir sürede yüzde kırk getiri elde edeceğini söylüyordu ki o zamanlarda banka mevduatının getirisi sadece yüzde beşti. üç. Değerli eşya hileleri. Kişileri değerli oldukları iddia edilen eşyalarla yatırım yapmaları konusunda kandırarak gerçekleştirilen bir yatırım hilesi türüdür. Sahte altın, saat, pırlanta vesaire gibi değerli eşyalarla değerli eşyaların sahteleri yapılarak kişilerin yatırım yapmaları temin edilmektedir. dört. Borsa hilesi. Kişilerin özellikle kolaylıkla manipüle edilebilecek şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapmalarına ikna edilerek gerçekleştirilen bir yolsuzluk türüdür. Örneğin AIDS ile ilgili bir ilaç geliştirdiği söylentisi yayılarak hisse senetleri artırılan bir şirketin sonra hilekarların ellerindeki hisseleri hemen satmaları şeklinde gerçekleştirilen bir yatırım hilesidir. Uluslararası yatırım hilesi. Büyük getiri vaadiyle başka ülkelerde yapılan yatırımlardır. Menkul kıymet hilesi. Yatırım yapmayı düşünen kişiler için en çok tercih edilen yatırım türlerinden biri menkul kıymetlere yapılan yatırımlardır. Menkul kıymet yatırımlardaki artış, hilekarlara bu yatırım aracını da hileli kullanma yolunu açmıştır. Yatırımcılara yeni kurulmakta olan işletmelerin hisse senetlerine yatırım yaparak çok yüksek gelir elde edecekleri vaadinde bulunurlar. Ancak bu işlemi gerçekleştiren kişi kendi komisyonunu aldıktan sonra ortada yatırımcının parasını yatırdığı sahte hisse senetleri dışında hiçbir şey kalmamaktadır. Nijeryalı hilesi. Yatırım hilesi türlerinden bir diğeri de Afrika'da yer alan ülkelerden gelen elektronik postalar aracılığıyla gerçekleştirilmektedir. Nijeryalı hilesi her ne kadar Nijerya'da başlamış olsa da günümüzde bu tip hilelerin hilekarları ve kurbanları endüstri toplumlarda yaşayan kişiler olduğundan sorun global bir hal almıştır.
İlgili elektronik postalar hırsızlığın gerçekleştirilebilmesi için gönderilen bir davettir. Gelen elektronik postada kişi ülkesinde kanun dışı elde edilmiş bir miktar parası olduğunu belirtmektedir. Kişi bu parayı başka bir ülkeye transfer etmek istemektedir. Bunu gerçekleştirebilmesi için yardım eden kişiye paranın belli bir yüzdesini yüzde onu ile yüzde kırkı arasında değişken vermeyi teklif etmektedir. Ancak tüm bu işlemlerin gerçekleştirebilmesi için kişinin kendisine ait kişisel bilgilerini ve iletişim adreslerini bildirmesi, ayrıca tüm işlemin gerçekleştirebilmesi için gerekli olan belli bir miktar parayı kendi isteğiyle göndermesi ve gerçekleştirilecek işleme ilişkin hiç kimseyle bilgi paylaşmaması gelmektedir. yedi. Kıyı ötesi yatırımlar. Kıyı ötesi yatırım hilelerinde hilekarlar, kıyı ötesi bir ülkede yapılacak bir yatırıma ilişkin çok yüksek getiriler vaat etmektedir. Ayrıca bu şekilde yapılan yatırımlarda vergisel avantaj bulunması da getiriyi artırıcı bir başka unsurdur. Ancak burada yatırımcıya ait para başka bir ülkeye gönderilmekte ve tanımadığı bir kişinin kontrolüne verilmektedir. Yatırımcının parasını geri alabileceğine dair kuşku bulunmaktadır. Yüksek getiri alma ihtimali yüksek riski de beraberinde getirmekte ve kişinin tüm yatırımlarının kaybolması durumu da ortaya çıkabilmektedir. Sonuç: Yatırımcıların gerçekleştirdikleri yatırımlarda ilgili yatırım getirisinin makul olup olmayacağını değerlendirmeleri son derece önemlidir. Bir yatırım gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa büyük ihtimalle gerçek değildir ve yatırımcılarını zarara uğratacaktır. Her yatırımcı için oldukça önemli olan birikimler finansal piyasalarda değerlendirilip fon arz eden kullanıma sunulurken fonların güvenilir kişi ve kurumlara emanet edilip edilmediği ve birikimlerle ilgili yetkinin dağılımı şüpheci bir yaklaşımla çok iyi irdelenmelidir. Finansal araçlar farklı seviyelerde de olsa belli bir risk barındırırlar. Yatırımcı ise mümkün olan minimum risk seviyesinde maksimum getiri elde etmeyi beklemektedir. Özellikle yüksek riskli varlıklarda yüksek getiri elde etme imkanı olabildiği gibi yüksek düzeyde kayıplar da söz konusu olabilmektedir. Yatırımcı bu noktada çok yüksek bir getiriyi sıfır veya çok düşük riskle sunan yatırım olanaklarını çok iyi sorgulamalıdır. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu videomuzda şirketlerin olmayan ya da zarar edeceği belli olan yatırımlar ile piyasadan, vatandaşlardan dolandırıcılık yapmaları ya da diğer şirketleri dolandırmaları suretiyle yapmış oldukları yolsuzluklar konusunda sizlere bilgi arz etmeye çalıştık. Değerli Denetim T V izleyicileri, videolarımızı beğenerek, kanalımıza abone olarak, videolarımızı paylaşarak bize destek vereceğinizi umuyor. İyi günler diliyoruz.